Sizlerle beraber PES oynayacağız. Arkadaşlar bugün top açacağız. Bakalım özel toplardan.
Arkadaşlar geçen bir tane videomuzda ben vardım yine. Ve ben çok güzel bir tane karakter çıkartmıştım.
Aynen, Beckenbauer çıkarttı o ya. Arkadaşlar burada 94 Messi 19 yaşında arkadaşlar. Burada bakın.
Kaç yaşında?
19 yaşında Messi. Şu an adam 36 yaşlarında, 35 yaşlarında bilmiyorum. Kırmızı top Messi. Bunu çok isterim. Ama burada bir tane arkadaşlar siyah top var. Geri hepsi Gareth Bale de isterim, Hakan'ı da isterim de gerisini istemem. Burada bir tane siyah top var. Buradan açmayacağım.
Ben açmak istiyorum.
Tabii ki de buradan Messi, Messi'nin yaşlı hali. Sonra Iniesta, Puyol değil mi bu? Bakalım. Aynen Puyol.
Yaşlı.
Sonra bu neymiş?
Yaşlı.
Kavi. Aynen Kavi de güzel. Kavi.
Ben yapabilir miyim ben?
Bu. Ter Stegen, Griezmann, Sergio Busquets.
Umut görebiliyorlar.
Tamam. Arkadaşlar çoğu adam var burada. Buradaki çoğu adam da siyah top. Bana şey geldi arkadaşlar. İkinci Dembele'm çıktı. Bana üçüncü çıkarsa Ronaldo'yu alacağım. Hadi ben Dembele ustasıyım, Dembele.
Ben açabilir miyim?
Dambala.
Ben açabilir miyim?
Dambala.
He doğru. Günlük hediyelerimizi almadık ki. Ben de diyorum nasıl yeterli değil. Hediyelerimiz çoğalmış. Alalım şunları. Tümünü alalım diyelim arkadaşlar.
Ben açabilir miyim?
Bekle.
Hayır, ben atacağım.
Sözleşmelerden. Benim elim uğurlu, ben en kötü adam, en kötü siyah topu çıkartıyorum ama onu çıkartırsam üçüncü olursa ne olur söyleyeyim mi? Ne olur söyleyeyim mi? Ronaldo'yu alırız. 93 Ronaldo.
Sen bana bak. Ben
Ben anlaşa basıyorum, tamam mı? Sonra
Ana.
bekle. Hadi kırmızı. Hadi be. Yazmadım. Bekle. Tamam bir şey. Bekle. İspanya. Siyah top. Kaç? 5 numara. Pique. Mi? Kim lan bu? Busquets mi bu? Kim bu? Arkadaşlar kim bu? Bakalım bir. Busquets hemen. Aynen. İyi, çok güzel. Orta saham çok kötüydü. Sergio Busquets çıktı arkadaşlar.
Abi ben niye o topu seçmedim?
Tamam. <laughs> Bir dahakine sana istedim. Sergio Busquets hemen takımımızda bir yeri olsun. Takım böyle çöp. Yeni açtım hesabımı.
Şuraya koyalım. Takımımız böyle. Pek güçsüz bir takım ama iyidir yani. Maçlara girelim. Klasman atalım hemen bir tane. Başlayalım. Hadi bakalım. Barcelona. Ya Barcelona. 1700 mu takım gücü? Hocam yapmayın ama yeter ya. <clears throat> A A E I. Sesim güzel oldu. <clears throat> Yani bakalım. Uy abi. Messi var, forvete koysana. <laughs> Arkadaşlar adamın Messi'si var. Forvete koymuyor. Ben onun yerinde olsam forvete koyardım. Ecrin. Gördüm onu bu kadar. Arkadaşlar adamın Messi'si var Ecrin. Yaşlı Messi 94'lük. Şuraya koysa 94'lük olacak. Buraya koymuş. Pique. Yani hepsi bende var. Hepsi değil. <laughs> Hepsi bende bir kere oldu.
Gidiyoruz.
Maç başlıyor. Kuric. Kavuşluyor vardı. Kavuşlu, kavuşlu, kavuşlu. Pique. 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 Kavuşlu. Hadi. Yeter.
Arkadaşlar bu arada bu videonun
Topa kay.
altına ne çekebileceğimizi yazın.
Kaçıracağım.
Çünkü biz oyun videolarını çekerken seçmekte zorluk çekiyoruz.
<laughs> Aynen.
Ve bu yüzden kavgalar çıkabiliyor ortaya.
Busquets.
Bu yüzden sizin seçmeniz çok daha iyi olur.
Sergio Busquets uzaktan denedi, gol. Gol gol gol. 8. dakikada Busquets. 8. dakikada 5 numaralı formasıyla Busquets. Pique'nin değil miydi 5 numara? Kafam karıştı Pique. Pique'nin 5'ti değil mi? Aynen. Pique'nin 5'ti nasıl ya? Pique 2 numara. Ha, Pique'nin numarası 2'ydi değil mi? Ben bazen unutuyorum. Bence Barcelona'dan artık Messi'yi ayırmaları lazım. Çünkü gerçek hayatta Paris'te oynuyor. Ronaldo'yu da güncelleme yapıp Messi'yi ben olsam bak güncelleme yapardım arkadaşlar. Paris'e gönderirdim.
Bak.
Zaten Paris'te oynuyor Messi şu anda.
Bak.
Ronaldo'yu da Manchester United'a koyardım. Ne güzel şey olurdu. Gerçek aynen ne güzel gerçek hayat gibi olurdu.
Kapışma.
Gerçek hayatta da arkadaşlar Manchester United'da Ronaldo. Messi de Paris'e gitti.
Şöyle koydum.
Bence şu anda dünyanın en güçlü takımı Liverpool'la Paris.
Bana göre öyle.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz takımı yani tuttuğunuz futbol takımını altlara yorumlara yazabilirsiniz.
Benim tuttuğum takım Galatasaray.
Benimki de.
Haftaya arkadaşlar Fenerbahçe Galatasaray maçı var. İnşallah kazanırız.
Kazanırız.
Fenerbahçeliler bu videoya beğeni atsın, Galatasaraylılar da atsın. Büyük rekabet olacak arkadaşlar. O da eminim.
Galatasaraylılar yorum atsınlar. Fenerbahçeliler like. Artık Beşiktaş olanlar da abone olsun.
Aynen.
Böylelikle çok büyük bir kapışmaya giriyoruz yani.
Ben oynamıyorum ki.
Trabzonsporlularda.
Trabzonsporlar yorumlara zaten...
Hayır, linkleri açsınlar.
Aa, evet. Ama onun yerine böyle bunları yapmak istemiyorsanız, ama bunları yapmak istemiyorsanız direkt sadece yorum atıp like atabilirsiniz yani.
Ayaksız Dembele. Videoma gidiyorsunuz. 20 izleniyor, 30 izleniyor. Hiç ama beğeni gelmiyor. Bazısına 6 gelmiş beğeni. Benden başka çoğu kişi.
Ya bakın çok az.
Dembele. Dembele oturttu ayağıyla. Junior ikinci pozisyon ve gol.
15-16 izleniyor. 30
31. dakikada. Gol.
30 izleniyor. 40 izleniyor. Ama like atılmıyor. Yorum atılmıyor.
Adam da atacak ben sana diyeyim.
Abone de olmuyor.
Aynen.
Evet her şeye geçin. Abone neden olmuyorsunuz?
Bu arada Cemre diye biri yorum atmış arkadaşlar. Ben senin
O Cemre kimse bizim yorumlarımıza cevap versin. Yemin ederim.
kim olduğunu bilmiyoruz bir de. Umut beni tanıdın mı? Yorumuna kalp attım da yani. Yorum attı diye. Bilmiyorum kimsin. Bu arada arkadaşlar gol attım Beneto'da.
Bu arada o Cemre'yi bugün yorumların altına bekliyorum. Kim olduğunu yazsın.
Aynen.
Nasıl nereden tanıdığını yazsın.
Beni tanımıyor ki. Ben de onu tanımıyorum.
Ya öyle de kızın günahını alma. Belki tanıyorsundur gerçekten. Belki sınıfın takipçilerdir.
Yo, benim daha hiç Cemre diye tanıdığım biri olmadı. Yani bence biriyle karıştırdım. Çünkü ben Cemre diye birini tanımıyorum. Ana sınıfından desek. Aslında ana sınıfından olabilir. Benim ana sınıfımda Cemre. Benim ana sınıfımda Cemre diye bir arkadaşım oldu. Erikson topu aldı. Koşuyor Erikson. Erikson. Adam Erikson diye isim veriyor. Verdi ara pasını. Beneto. Mükemmel aktı. Beneto. Beneto. Top dışarı. 45+2'de gol pozisyonuna çok yaklaştı. Mayor kullanıyor. Bu arada bana acil bir kaleci çıkması lazım artık. Çünkü kalecim çok ama çok kötü arkadaşlar ya. Güzel bir kaleci çıksın. Ters de gelmedi.
3-0 yendik. Galip olduk. 3-0 arkadaşlar.
3-0 kazandınız mı?
Aa, yok, ilk yarı 3-0. İkinci yarı 3 gol atarsam 6.
Hadi bakalım hayırlısıyla bir birinci olabilirse.
Bekleyin. Dakika 9 olmuş. <laughs> Fabian Ruiz alamadı. Aldı. Bıraktı arkaya. Benato atladı ama kaleci rebound'ı aldı. Burada kardeş ya. Seninle baklar. Dembele Osman'a Dembele. Messi Messi Ankara Messi Messi Ankara Messi Ankara Messi. Gol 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 gol.
Umut bak şimdi size kolay
Fabian Ruiz alamadı. Hadi be. Heh. Ne oldu? Vurdu kapıyı Dembele, mükemmel vurdu ama. <laughs>
Bak.
Biliyorum onu.
Bir var, bir varmış, bir yokmuş, bir koyun yok olmuş.
Benito attı ama Pique.
Arkadaşlar bakın şimdi size havalı sözler söyleyeceğim.
Yok ya.
Söyleyeyim.
Hayır söyleme.
Çok komik.
Hayır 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 hayır.
Çok komikler, Çok komikler, çok komikler.
Hayır.
Söyleyeceğim.
Bir tanesini.
Tamam. Ne oldu paşam, koydum yaşam.
Bence çiğ köfte ayran, ben sana ayran söyleseydim.
Bence bir var, bir varmış, bir yokmuş, koydum yok olmuş da olabilirdi yani.
Hayır.
Arkadaşlar hepsini söyleyerek fark ettirmeden.
Arnold Tenas. Adam çok saçma. Topu eline aldığı yere attı. Sergio Busquets. Hadi kardeşim, bir dördüncü golü bekliyoruz. Sergio. Sergio uzaktan denedi. Çok güzel gitti ama top dışarı. Bir an gol sandım. Aklıma hayalim çıktı. Var ya bir kere şuradan gol attım. Ta 40-50 metrede gol attım. Orta sahadan gol attım bir kere.
Aferin.
Ne yaptım söyleyeyim mi? Başlangıç noktasındaydı. Başlangıç noktasına buraya koydum. Kaleci gol yedi. Gol yetişemedim. Ama çok önceden gol. Kırmızı yemedik inşallah. Hadi sarı ver. Adamsın hakem, adamsın. Sarı verdi.
Allah'tan kırmızı yemedik arkadaşlar. Adamı sakatlamış olayım bari. Bu adam buna sakatlanmadıysa ben bir şey bilmiyorum. Hakem bana kırmızı vermesi gerekiyordu. Bu adamın da sarı şey sakatlanması gerekiyordu. Hiçbiri olmadı. Şike de orta sahadan gol atacakmış. Bana da haberimiz yok. Bir daha atıyormuş orta sahadan. Dırırırı dırı. Vay. Bak. Fabian Ruiz kayma. İkinci sarı yemedik.
Böyle olsaydı ne derdin gol, orta sahadan?
Kırmızı yedik. Aha bittik. Kırmızı yedi. İkinci sarı ve kırmızı. Allah'ım yarabbim ben ne yaptım? Hadi bakalım. Kavuştu, kavuştu. Verdim sana Sergio Busquets. Busquets. Ne yapıyor lan bu Busquets? Sanchez. Seve. Anne!
Mama?
<laughs>
Baba?
Kaleci aldı. Bak kaleciye verdim. Kaleci ilerlediği gibi adam aldı. Dedi, ne yapıyor lan bu? Kaleye bir tane dokundu gol.
Bakalım.
3'ün biri oldu.
Arkadaşlar ben sana koydum.
Hadi. Benito. Uy, gol oluyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir varmış bir yokmuş bir koydum yok olmuş.
Mayo başlatsın hocam, maç bitsin hocam, ne olur hocam, 3-1 yenelim hocam. Ya bitireceksen bitir artık, yeter, 2 saattir senin ben.
Ya artık 4-1 olsun da bitirsin artık.
Aynen. Hayır hayır, bitsin maç. Hocam bitir hocam.
Ya da 3-2 de olur yani yine de yani.
Hocam bitirme. 6-3 verdi, iyi tamam. Çiğ köfte ayran ben sana ayran. Dembele. Osman'a Dembele.
Bir
Osman'a Dembele ve gol. 4-1.
varmış bir yokmuş bir koydum yok olmuş.
Artı 3 verdi hakem. Artı 3'te de atarız böyle. Osman Dembele. Bir tane daha Osman'a Dembele çıksa ne güzel olacak ya.
Ben açayım ben.
Top açmıyoruz ki. <laughs>
<laughs>
Maç bitti. Kazanan biziz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Oh.
Hoşçakalın. Bay bay.
Like atmayı,